Mart Çanakkale haftasındayız. Ölen şehitlerimiz adına Allah'tan merhum diliyorum. Öncelikle geç kaldık ve şu an sakallıyız. Bunun e, sakallı olduğum için de yani e, geç kaldığım için değil, sakal raporum olduğu için bu şekildeyim. Yani kusura bakmayın, özür dilerim sizlerden. E, suratım tahriş olduğu için sakal tıraşı olmadım. Bunu açıklayayım, saygısızlık olmasın. Ve öncelikle şunu açıklayayım arkadaşlar. Birçok ilçe başkan bizi ziyarete gelmiyor gibisinden bir konuşmalar yapıyorlar. Şu an ülkenin başında dahi onlarca bakan, başbakan ve cumhurbaşkanı var. Hepimize tek tek koşamıyoruz. İlçe başkanlarımız bu yüzden var. Komisyonlar bu yüzden var. Şu an haftaya Trabzon'a Çalıştay'a gidiyoruz. Ondan önce e, Nisan ayında Van Çaldıran'ı Manisa'ya getiriyoruz. Bunlarla ilgilenmekten pek fazla size fırsat bulamıyorum ama artık kusura bakmayın. İnşallah bundan sonra hep birlikte daha
Başkanımız Sayın Salih Hızlı Beyefendi aramızda. Ee, ona öğrenci meclisi, meclisi çalışmalarında desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, bizi kırmadılar. Ee, size buraya hitap etmek için geldiler. Ee, ben sözü ona veriyorum. Ee,
Burada çok değerli bir çalışma yapıyorsunuz. Bu, bu çalışma inşallah e, katlanarak daha sonra ülke yönetiminde de sizleri görmek e, bizler için mutluluk verecektir. Bu tür şeylere ev sahipliği yapmak, şahitlik etmek bizim için çok güzel. E, bu çalışmaların e, gelecek için bulunduğu mevkiyle e, itibariyle çok değerli çalışmalar olduğunu söylemek isterim. E, gerçekten sizler ülke meselelerine, sorunlarına yarın sahip çıkacaksınız. Şimdi kendi sorunlarınıza sahip çıkıyorsunuz. Öncelikle bu alışkanlık, e, bu süreçleri takip etmek, bu süreçleri yönetmek sizin için önemlidir. İnşallah daha sonra da ülke sorunları ile ilgili meselelere sahip çıkacaksınız. Şimdi kendi sorunlarınızı çözmeye çalışıyorsunuz. Bizler de öğretmenlerinizle birlikte yerel yöneticiler olarak sizlerin sorunlarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ülkemizin ve sizlerin birçok sorunları var. Önemli olan sorun çözme mekanizmalarını oluşturmak. Burada ilkesel kararlar alabilmek. Sonrasında da sonrasında da inşallah meselelerimizi çok rahat bir şekilde çözüldüğünü göreceksiniz. Zamana doğdunuz. Artık çağın ivmesi, hızı çok fazla, çok hızlı. Bizler bizlerden daha fazla bu konuya adaptesiniz. Teknolojiyle daha barışıksınız. Dolayısıyla artık bizlerin yavaş yavaş birçok meseleyi sizlere devretme zamanı gelmiştir ama bunu kademeli olarak bırakmamız gerekiyor. Ayrıca biliyorsunuz Çanakkale zaferimizin E, yüzüncüsünü de kutluyoruz bugünlerde. O zafer bizim için çok değerli ve çok anlamlı. E, tabii bu çalışmalarımızın hepsini tarihi referanslara götürmezsek bunlar havada kalırlar, anlamsız olurlar. Siz gençlerimiz biliyorum ki bunları tarihi referanslarla süsleyip inşallah yarınları daha iyi hale getireceksiniz. Bu konuda biz sizlere güveniyoruz, hiçbir şüphemiz yoktur. Bu sebeple de artık yarınlarımız burada yapmış olduğunuz çalışmalardan itibaren başlayarak bizim için güvendedir. Biz kendi zamanında yöneticilik yapmış olan insanlar için en değerli şey sizlere birçok şeyi daha değerli bırakabilmektir. Bir milletiz. Dolayısıyla tekrar medeniyetimizin inşasına devam etmek durumundayız. İnşallah sizin bu çalışmalarınızın hepsi bize ait olan, bu millete ait olan medeniyetin inşasının devamı için olur. Biz bu konuda sizlere güveniyoruz. Olacak. Arkadaşlarımız size refakat edecekler. İnşallah bu gezi esnasında da e, Akhisar, Akhisar'ımızı e, diğer oymasını temenni ediyorum. Eğer Akhisar'la ilgili sormak istediğiniz ve bu program dışında arzu ettiğiniz bir şey varsa bizden, onları da lütfen e, söyleyin. Biz de eğer elimizden geliyorsa bunları sizlere e, oluşturmaya çalışalım.